Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Aleykümselam.
Abinden haber var mı Yiğit?
Abim bir süre orada takılacak.
Allah kurtarsın.
İki dakika seninle bir şey konuşak hele.
Gel konuşak kardeş.
Bakıyorum da maşallah işler yolunda, bayağı hızlanmışsınız.
Rabbimin verdiğine şükür. Rızkımızı gönderiyor.
Ne diyeceğim sana? Abimle yapmış olduğun anlaşma boşa düştü artık. Seninle bir anlaşma yapacağız.
Yapak kardeş. Şartlar?
Şartlarım kirayı elli bin yapıyorum.
Hayırdır lan, sen bizden araç kesmeye mi çalışıyorsun oğlum? Size ne oluyor lan?
Müşteri var, biraz alçak sesle konuşun.
Sen mi konuşacaksın, o kardeş mi konuşacak?
Ben konuşacağım kardeş. Ben ayda o kadar para kazanmıyorum. Sana elli bin lira falan veremem.
Ee, ona da çok diyorsan o zaman dükkanın yarısını ortağım. Hadi eyvallah.
Yiğit.
Söyle.
Bak yanlış yapıyorsun. Bu kebapçılar senin bildiğin adamlardan değil, başına iş alırsın.
Amına koydum. Lan namuslu.
Adamı vurdu amına kodumu.
Bir şey var mı abi?
Yok yok geç.
Tamam abicim, sakin ol abi. Lan oğlum bu sefer seni kim kurtaracak benim elimden?